Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Arnavut kaldırımlı taş sokaklarda yapılan sanatı, yerlere taş parke ile işlenen emeği hepimiz görüyoruz. Hatta görmekle kalmayıp yapılan işçiliğe hayranlıkla bakarız. Nasıl yapıldığını merak ediyor muyuz hiç? Öyleyse gelin işi ehlinden öğrenelim. Şu an İzmir'in Bayraklı ilçesinde Manavkuyu'dayız. H L Otomotiv'de Yönetim Kurulu Başkanı Levent Çiftçi var yanımızda. Merhabalar Levent Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Levent Bey, öncelikle sizi tanıyalım. Sohbetimize başlamadan önce kendinizi anlatır mısınız bize?
Ben bin dokuz yüz yetmiş bir Ankara doğumluyum. Meslek hayatına doksan beş yılında başladım. Ankara'da özellikle kaldırım ve altyapı çalışmaları yapan firmalarda ihale müdürlüğü, muhasebe müdürlüğü, mali işler müdürlüğü gibi işler yaptıktan sonra kendi işimi yapmaya yöneldim. Daha sonra iki bin yedi yılında H L Otomotiv firmasını kurdum. Bozel Yapı firmasıyla üst yapı inşaatlarına başladım. Halen Foça ve Ayvalık arasındaki bölgede belediyelerde köy yollarını, kaymakamlıklarda e, firmamı ihaleye girerek gerek referansla gerek özel yapı sektöründe iş yapıyorum. Kamu sektörüne e, altyapı firması olarak kendi adımı duyurmaya başladım. E, Çandarlı, Dikili, Yeni Şakran, Ali Ağa bölgesinde özellikle işler yaptım. Kaymakamlıklara bağlı köy yollarında, köy yolları, köy meydanları düzenleme işleri, belediyelerde doğal yaşam parkları, kaldırımlar, ana cadde ve sokaklar inşa ederek yolumuza devam ediyoruz. Daha sonra iki bin on iki yılında Bozel Yapı isimli taahhüt firması, firmamızı kurdum. Bozel'i kurmamdaki amaç e, altyapının yanında üst yapı işlerine de geçmekti. Bina grubu işleri e, hem özel yapsat halk arasında tabiri caizse yapsat olarak nitelendirilen özel inşaatları hem de kamu sektöründeki bina inşaatlarına yapmaya aday olmak için kurdum. Halen de devam ediyoruz.
Peki e, çalışma alanlarınız nerelerdir?
Çalışma alanlarımız e, belediyeler, kaymakamlıklar ve bunlara bağlı tüm çevre, doğal e, yollar, fabrika alanları, e, parklar, kaldırımlar, askeriyelerde e, eğitim parkurları, e, deniz üstü yapılar.
Peki Levent Bey, biliyorsunuz e, çok keskin rekabet ortamı var. Özellikle İzmir gibi bir yerde.
Evet.
Sektörünüzde yapılan yatırımlar yeterli mi? E, çalışmalarınız yeterli mi? Bu alanda sıkıntılarınız var mı?
Sıkıntılarımız var tabii ki. E, bu alanda biz e, özellikle prefabrik beton mamulleri kullanıyoruz. Oysa ki bizim e, Bergama'da kozak taşımız mevcut. O kozak taşını çıkartmak için e, makina ve ekipman gerekiyor. E, bunu da tabii e, maliyeti çok ağır o makina ve ekipmanı çıkartmamız. Bu yüzden gerek belediyeler gerek kaymakamlıklar, daha doğrusu yani kamu sektörü şu gördüğünüz prefabrik ürünleri tercih ediyorlar. Bunlar hem e, sökülüp takılabiliyor hem de kullanışı e, ve döşemesi çok kolay yapılabiliyor. Zemini hazırladıktan sonra bunu e, bir usta geliyor, tıkır tıkır döşeyip ve e, hem zamandan tasarruf ediyor hem de ekonomik açıdan uygun oluyor. Fakat biz sektörden e, beklediğimiz, devletten beklediğimiz desteği alamıyoruz. Çünkü makine ve ekipman yönünden e, bunlara teşvik verilmiyor. E, K D V indirimi uygulanmıyor. Çok pahalı makineler olduğu için bunları da satın almak yoluyla üreten firmalardan satın alarak yolumuza devam ediyoruz.
E, benim merak ettiğim bir konu daha var. E, iş deneyim belgesi kavramı vardır bazı işletmelerin. Sizde böyle bir belge var mı, mevcut mu?
Tabii ki mevcut. E, H L Otomotiv şirketi iki bin yedi yılında almış olduğu ihale sayesinde şu anda dört buçuk trilyonluk iş deneyim belgesine sahip oldu. Tek kalemde kamu sektöründeki bütün yani dokuz buçuk on trilyonluk karayolu ve altyapı işlerine girebilecek konumda bir firma. E, Bozel Yapı da yine e, H L Otomotiv'in alt taşeronu olarak alt iş deneyim belgesine sahip oldu.
E, bu sektörde her iki firmayla da devam etmek zorundayız. Bozel'i özellikle ben e, üst yapı grubuna e, sokacağım. Üst yapı grubunda, bina grubunda e, ilerlemesini sağlayacağım. E, kendi çocuklarımı da buna göre yetiştireceğim. Bir tane e, oğlum var, Anadolu Lisesi'nde okuyor. Onu da mimar veya mühendis yaparsam e, Bozel'i olur, H L'yi olur. İleriki de e, yıllarda onlara e, bırakmayı düşünüyorum. Yani birkaç sene sonra da e, onlar yapabilecek konuma geldiği zaman e, her iki firmayı da onlara devredeceğim. E, bende babadan kalma bir özel bir yetenek var. E, çok özverili ve azimli bir insanım. Kendi kendime boş zamanlarımda e, doğal resimler çizerim. E, simetrik e, resimler, e, prizma resimleri, bunları çizerim. E, bu şu resimde gösterdiğiniz şu kaldırım, e, kaldırım bir meydan. Meydan papatya deseni verilmiş. Bergama kozak taşıyla yapılmış. Tamamen doğal bir taştır. Bu taşın üzerinde saatlerce yürürsünüz ama yorulmazsınız.
Evet, ben de onu soracaktım. Yani Ber- Bergama Kozak taşının özelliği nedir?
Evet.
Neden bu taşı kullanıyorsunuz?
Bu çok ısıya karşı çok dayanıklı bir taş. Avrupa'ya ihraç ediliyor. Bu uzay mekiklerinin alevlerinin altına, uzay mekiklerinin inşa edildiği o platformun tabanına döşenen bir taştır bu. Bunun üzerinde yürüdüğünüz zaman yorulmazsınız. Beton prefabrik ürünlere göre doğal bir stresi emici bir özelliği vardır. O yüzden e, uygulamada ben bunun yapılmasını tercih ediyorum. Fakat işte e, bu taşı da çıkartması, e, ocaktan taşıması, e, bunlarla ilgili maliyetler de ağır olduğu için tercih edilmiyor. Oysa ki Avrupa ülkeleri devamlı bu taşı tonlarca gemilerle taşıyıp ülkelerine doğal mekanlar inşa ediyorlar.
Peki şu an içerisinde aktif olarak çalıştığınız, yaptığınız bir çalışma var mı? Ya da hala daha devam eden bir çalışma?
Tabii. Şu anda Çandarlı Belediyesi'nin Ada Mahallesi'nin kaldırım ihalesini aldık. O işe başladık. Bodrum kayrak taşıyla e, tamamen doğal bir kaldırım yapıyoruz. Yine belediyenin Ada Mahallesi'nde bir parkını yapıyoruz. O da doğal taşlarla, tamamen dere malzemesi kullanılarak e, prefabrik bordür yerine dere taşlarıyla bordür döşeyip e, yürüyüş yollarını da e, bodrum kayrak taşıyla e, yaparak bir küçük bir havuz, işte onun bir gayzer sistemi gibi devam ediyor. Aynı zamanda yine Çandarlı'da Deniz Kabuğu Kooperatifi'nin taş duvarlarını ve e, yollarını yapıyoruz. E, alt geçitlerini yapıyoruz, kanal işlerini yapıyoruz. Yine Çandarlı'da Çandarlı Belediyesi'nin garajının şu anda e, altyapısını yeniliyoruz. Devam eden bir işimiz. Yine Çandarlı'da Özlem Sahil Kooperatifi'nin e, ana geçiş yolunu inşa ediyoruz. Kilit parke taşlarıyla, bu taşlarla yapıyoruz. E, yine Dikili Kaymakamlığı'nda yirmi yedi köyün yol ihalesini almıştık. Ona devam ediyoruz. Bu yapılan işlerin bir kısmı H L Otomotiv adına taahhüt edilip yapılıyor. Bir kısmı Bozel Yapı adına taahhüt ediliyor. Bir kısmını da H L'den Bozel alt yüklenici olarak yapıyor. İş deneyimini yükseltmek için. Yine Torbalı Belediyesi'nde Alpkent Mahallesi'nin kaldırımlarını yapıyoruz.
E, işletmeniz Bayraklı Manavkuyu'da.
Evet.
Siz e, belli ki ofiste çok fazla durmayan, sürekli işinin başında olmayı seven birisiniz.
Evet.
Neden Bayraklı, Bornova ya da İzmir değil de Çandarlı, Torbalı?
Evet. Şimdi bizim e, benim yaptığım işte e, büronun önemi yok. Büroda zaten ben muhasebe kökenli olduğum için birçok mali işlerle ilgili detayları kendim akşamları e, laptopumda hallediyorum. Onun dışında çalışan personelim var. Bunlar şantiye şeflerim var. Her şantiyede bir tane teknik eleman mevcut. Ben sabah e, sadece bir fax, işte telefon, e, yazışma yapmak için uğruyorum. Onun için de e, büroya fazla önem vermiyorum. E, uğruyorum, arabama binip bütün şantiyeleri geziyorum. Şantiyelerde oluyorum akşama kadar. İşin başında durmazsan alt elemanların senin durduğun kadar e, işe sahip çıkmıyor. Hem malzeme zayiatı oluyor, hem iş düzgün yapılmıyor. Bizim işlerimiz de referansa dayalı işler. Referans alabilmek için oradan her işi bir referans olarak görüyorum ben. O işin referansını alabilmek için de işin illaki başında durmam gerekiyor. Her ne kadar şantiye şeflerim varsa, teknik kadromda mevcutsa da işin başına gidip bizzat yapım esnasında durmak istiyorum. Elimden geldiği kadar da her tarafa koşmaya çalışıyorum.
Bu sizin için avantajlıdır çünkü e, işini yaptırmak için verilen firmanın sahibi sürekli olarak orada olursa insanlar sizinle çok kolay iletişime geçebiliyorlardır.
Evet. Evet. Yani özellikle bir kaymakamın gelip beni köyde o yol yapımı esnasında görmesi beni gururlandırıyor, onur veriyor. Veya bir belediye başkanının ben kaldırım işi sırasında benim orada durmamla olmamam arasında büyük fark oluyor. Hem işin sağlıklı yapılabilmesi için hem de güven verebilmek için, o güveni kaybetmemek için işin başında durmayı tercih ediyorum. Onun için yazıhanede pek durmuyorum.
Peki, e, son olarak sektörün aynası izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Doğal ürünleri tercih etmelerini, nasıl sağlıklarına dikkat ederken organik ürünleri yiyorlarsa, kaldırımlarda da, yollarda da doğal ürünleri tercih etmelerini. Tabii hem bunu söylerken kendimi de düşünerek söylüyorum. Ama bir mesela prefabrik e, kaldırımda yürümekle doğal taş üzerinde, mesela bir bodrum taşı üzerinde yürümenin insan sağlığına da çok yararı olduğunu e, araştırmalarını da istiyorum. Bu konuda belediyelere, kaymakamlıklara, özellikle bizim Bergama e, bölgesinde e, bu taşın e, çıktığı Kozak e, köyünde e, bu taşla ilgili araştırmalar yapılmış. Taşın insan sağlığına yararı kanıtlanmış. Bunu Avrupa ülkeleri alıyorsa bizim belediyelerimiz, bizim e, ilçelerimiz neden bu taşı döşemesin? E, söylemek istediğim bunlar.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetiniz için, verdiğiniz bilgiler için ve bundan sonraki hayatınızda bol bol başarılar diliyorum size. Çok sağ olun Levent.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, yollarınız mı eskidi? Peyzaj çalışması mı yaptıracaksınız? O zaman sizi Levent Bey'in ofisine, yani H L Otomotiv ve Bozel Yapı'ya bekliyoruz. Bir sonraki sektörde görüşmek üzere. Hoşça kalın.